Merhaba, baba olarak yetersiz mi hissediyorsun? Merak etme, bugün bu konuyu değineceğiz. Bebeğin büyüdükçe evdeki değişikliklere daha fazla alışmaya başladın. Baştaki heyecan ve şaşkınlık yerini farklı hislere bırakmış olabilir. Kendinle, bebeğinle ya da eşinle ilgili kaygılarının arttığı bu dönemde babalıkla ilgili kendini yalnız hissediyor olabilirsin. Baba olarak kendini yetersiz hissetmek genelde karşılaşılan ama endişelenmemen gereken doğal bir durumdur. Hislerinde, çekimserliğinde şaşılacak hiçbir şey yok. Bebeğine verebilecek sevgin ve onunla ilgili her konuda hevesinin olması sana çok yardımcı olacaktır. Çevrende daha önce bebek bakımı konusunda tecrübesi olanlar olabilir. Sen sıfırdan başlayıp onlara yetişeceğine inanmalısın. Deneyimsizliğinden kaynaklı bebeğine zarar vereceğini ya da sıkıntı çektireceğine dair düşüncelerinden kurtul. Sen öğrendikçe bebeğin de senin davranışlarını destekleyeceğini göreceksin. Bebeğin onun ihtiyaçlarına anında yanıt verdiğinde ve senin sevgini hissettiğinde seni tüm deneyimsizliğin ve hatalarınla kabul edecektir. Zamanla bu yetersizlik hissinden kurtulup kendine daha çok güvenen bir baba olacağından şüphen olmasın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.